Evet arkadaşlar, oluşturulacak bir kere üçgenler üç, on iki, on üç üçgen eşitsizliği kurallarına uyması lazım. Bir üçgende x, y, z diyeceğimiz zaman herhangi bir kenar x, y ile z'nin toplamıyla y ile z'nin farkının mutlak değeri arasında yer alacağından dolayı seçeceğimiz sayılar üç, on iki toplamı on üçten büyüktür. Farkları da bundan küçüktür. üç, on üç toplamı on beşten büyüktür. dört, on iki toplamı on üçten büyük. dört, on iki toplamı on beşten büyük. Farkları da bundan küçüktür. sekiz, on iki, on üç, sekiz, on iki, on beş, sekiz, on üç, on beş, on iki, on üç, on beş ve dört, on üç, on beş üçgenleri oluşacaktır. Toplam dokuz tane üçgenimiz olacaktır. Peki bu dokuz tane üçgen için e, hangileri dar açılıdır, hangileri de geniş açılıdır? Bakın on üç e, Pisagor teoremine, Pisagor teoreminden yapacak olursak dik olmasını ifade edelim. Öncelikle on üç şurası olsa, üç burası, burası da on iki olsa. Bir kere beş, on iki, on üç üçgeni olsa, e, burası doksan derece midir, doksan dereceden büyük müdür? Bu mantıkla baktığımız zaman on üçün karesi, üçün karesi artı on ikinin karesinden daha büyüktür. yüz kırk dört, dokuz daha yüz elli üç, on üçün karesi yüz altmış dokuz, doğal olarak bu geniş açılı üçgendir. Geniş açılı üçgendir. Aynı şekilde üç, on üç, on üç üçgenine bakalım. Şurası üç, şurası on üç, burası üç, on üç, on beş üçgenine bakalım. Aynı şekilde on beşin karesi iki yüz yirmi beş, üçün karesi dokuz, on üçün karesi yüz altmış dokuzun toplamından daha büyüktür. Bu da geniş açılı üçgendir. Aynı şekilde dört, on iki, on üç üçgenine bakalım. Şurası on iki, dört, on iki, on üç olsa. Bir kere beş, on iki, on üç olsaydı burası dik üçgen olacaktı. dört olduğu için bu geniş açılı üçgendir. Bunu söyleyebiliriz. Aynı şekilde dört, dokuz, on iki, on beş üçgeni olsa dokuzdan küçük olduğu için bakalım on beş, e, buradan da yeniden ifade edelim. on üçün karesi yüz altmış dokuz, on ikinin karesi yüz kırk dört, dördün karesi de on altı. Topladığımız zaman yüz altmış dokuz, yüz altmış beşten büyüktür. Geniş açılıdır. Burada da aynı durum vardır. on beşin karesi iki yüz yirmi beş, dört, on ikinin karesi yüz kırk dört, dördün karesi on altıdan daha büyüktür. Bu da geniş açılı üçgendir. Ee, yine bu da baktığımız zaman on ikinin karesi yüz kırk dört, sekizin karesi altmış dört, on üçün karesi de yüz altmış dokuz. Evet, bu ikisinin toplamı bu sefer bundan daha büyük olduğu için bu dar açılı üçgendir diyeceğiz. Yani bunların kareleri toplamı bundan küçük, o büyük olduğu için bu dar açılı üçgendir. Evet, e, burada ise aynı şekilde on beşin karesi iki yüz yirmi beş, on ikinin karesi yüz kırk dört, sekizin karesi altmış dörttür. Topladığımız zaman iki yüz yirmi beşten bu ikisinin toplamı buradan daha küçüktür. Bu geniş açılı üçgendir bu yüzden dolayı. Evet, buradan ise on beşin karesi iki yüz yirmi beş, on üçün karesi yüz altmış dokuz, sekizin karesi altmış dört. Bunların kareleri toplamı, evet kareleri toplamı bundan daha büyük olduğu için bu dar açılı üçgendir. Buradan ise on beşin karesi iki yüz yirmi beş, on ikinin karesi yüz kırk dört, on üçün karesi yüz altmış dokuz. Bu ikisinin kareleri toplamı bundan büyük olduğu için bu da dar açılı üçgendir. Burada ise <clears throat> Baktığımız zaman on beşin karesi iki yüz yirmi beş, on üçün karesi yüz altmış dokuz, dördün karesi de on altıdır. Yani bu ikisinin toplamı bundan küçük olduğu için bu da geniş açılı üçgendir. O zaman geniş açılı üçgen bir, iki, üç, dört, beş, altı tane geniş açılı üçgen vardır. altı tane geniş açılı üçgen vardır. Dar açılı üçgen sayısı da üç tanedir. Cevap A şıkkıdır. Evet, sorumuzdaki şekli şurada verilen kurallara uygun olarak arkadaşlar böldük. D, F ve E noktalarını seçtik. Buna göre bakın şu orantılara geçiş yapacağız. iki x'lik tabana iki m'lik alan düşerse şu iki x'lik tabana iki m'lik alan düşsün. Ee, şuraya dört n diyeceğim. Niye dört n dediğimi söyleyeceğim arkadaşlar. Bakın dört x'lik tabana dört m artı dört n'lik alan düşerse x'lik tabana da m artı n'lik alan düşer. Bunu söyleyebilirim. Sonra A B C üçgeninin alanı kesim bu alanlardan üç tanesinin birbirine eşit olduğu söyleniyor. O zaman bu iki m, bu iki m ise o zaman dört n'lik alan da iki m. Birinci durum. dört n iki m eşit olabilir. Buradan m eşittir iki n olur. Bu birinci durum. İkinci durum. M artı n iki m eşit olabilir. Buradan da m eşittir n olur. Şimdi m eşittir iki n olma halinde. Üçgeni şuradan bir daha çizelim arkadaşlar. Şu üçgeni de buradan bir daha çizelim. Bakın şöyle bölüntüleri bir daha yapacağım. M yerine iki n koyacağım. Şurası iki m. Şurası iki m. M yerine pardon M yerine iki n koyacağız arkadaşlar. Bir daha geçiş yapalım. M yerine iki n koyarsak burası dört n. Burası dört n. Burası dört n. M yerine iki n koyacak olursak burası üç n olur. Aynı şekilde M yerine iki n'i şurada da M yerine n koyacak olursak o zaman burası iki n, burası iki n, burası iki n, n yerine evet burası dört n olur. M yerine iki n koyacak olur. M yerine n koyacak olursak burası da iki n olur. O zaman şu üçünün alanı eşit olur. Burası farklı olur. Şurası x, burası iki x, burası iki x olacaktır. Burası x, burası iki x, burası iki x olacaktır. Şimdi bakalım. Elde edilen eş üçgenlerden birinin alanının en çok k katı, en az m katı olduğuna göre. Tekrar okuyayım. A B C üçgeninin alanı kesim işlemi sonucunda elde edilen eş üçgenlerden A B C üçgeninin alanı toplam ne olur? Şu şekilde baktığımızda dört, sekiz, on iki, on beş n. Eş olan üçgenler dört n'dir burada. dört n'in bir katına eşit. Buradaki durumda da iki, dört, dört daha sekiz, on n.
Eş üçgenlerden biri iken soru işareti kadar katıdır. Buradan soru işareti beş katına eşit. Buradan da soru işareti on beş bölü dört katına eşit. Yani on beş bölü dört katına eşittir. O zaman on beş bölü dört beşten küçüktür. En çok katı K katı olacaktır. O zaman en çok katı beş katı olacaktır. En az katı da on beş bölü dörttür o zaman. Bu ikisini birbirinden çıkartacağız. Çıkarttığımız zaman yirmi on beş çıkarttığımız zaman beş bölü dört çıkacaktır. Cevap da A şıkkıdır.
Evet, modelin kapladığı alandan bahsediyor. Şu bir tane eşkenar üçgenin e, alanına A diyecek olursak bakalım burada kaç tane eşkenar üçgen var? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört tane eşkenar üçgen var. Burada ise bir, iki, bir daha üç tane. Burada iki, dört, altı, sekiz tane. Burada iki tane. Burada iki, dört, altı, sekiz tane. Burada iki, üç tane. Burada ise iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört tane. Topladığımız zaman on dört, on dört daha yirmi sekiz, sekiz daha otuz altı, sekiz daha kırk dört, altı daha elli, iki daha elli iki. elli iki tane eşkenar üçgen vardır burada. Her bir eşkenar üçgenin bir kenarı A ise alanı A kare kök üç bölü dörttür. Bundan elli iki tane olduğu için elli iki ile çarparsak yüz on yedi kök üçe eşitmiş. Kök üçler sadeleşirse, bakın yüz on yediyi üçe bölecek olursak yüz on yediyi üç kere üç dokuz, on birden dokuz çıktı iki, yirmi yedide üç dokuz keredir. üçe böldüğümüz zaman burası üç çarpı otuz dokuz diye çarpanlara ayırırız. Bölü dördü buraya çarpı dört çarpı elli ikiyi de buraya bölü elli iki diye atacak olursak elli iki de dört çarpı on üçtür. dörtler sadeleşir. on üç ile otuz dokuz sadeleşirse üç, üç kere üç dokuz, a kare dokuz ise a değeri üçtür. Evet, A değeri üç ise bakın bu şeklin çevresi nedir? Burada bir eşkenar üçgenin bir kenarı olduğu için A, iki A, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Şurası otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli tane A vardır burada. Evet, elli tane A vardır. Her birinin uzunluğu A olduğu için elli çarpı üçten o zaman bu şeklin çevresi yüz elli santimdir diyeceğiz. Cevap da D şıkkıdır. Evet, bir katlama sorusu. Bakın A D üzerinde katlandığında şurası B noktası, B D uzunluğu D B üssü uzunluğuna eşit olur. Burası açıortay. A B uzunluğu da A B üssü uzunluğuna eşit olur. Burası doksan ise burası da doksandır diyeceğiz. A D B üssü şu üçgenin alanı bize üçgenin alanı sekiz kök iki artı sekiz olarak ifade edilmiş. O zaman bu alanla bu alan eş olduğu için burası da sekiz kök iki artı sekizdir diyebiliriz arkadaşlar.
Evet, ok yönünde katlandığında deniliyor. Aynısıdır zaten şekilde görüldüğü gibi. A E D E C'ye eşitmiş. A E dediğimiz uzunluk E C'ye eşittir. Ee, burada söylenen ifade D E uzunluğu X nedir? Evet, D E uzunluğu yani X nedir? Evet, bu alanları önce bu ikizkenar üçgen olduğu için şurası kırk beş derece. kırk beş ise burası da kırk beş, iki eşit parçaya bölündüğü için yirmi iki buçuk yirmi iki buçuk diyeceğiz. Bakın şunlara e, şöyle bir yirmi iki buçuk derecedir. Şöyle bir isimlendirme yapalım arkadaşlar. Burası A ise şurası da A'dır. Hipotenüs uzunluğu da A'nın kök iki katıdır. Açıortayda kenarların oranı A'nın A kök iki oranı sadeleştirirsek bire kök ikidir. O zaman tabanlar oranı da bire kök ikidir. Yani şurası X ise burası X kök ikidir. X ile X pardon X ile X kök ikinin toplamı yani X parantezinde kök iki artı bir uzunluğu A'ya eşittir. Buradan e, A yerine A yerine X parantezinde X parantezinde kök iki artı bir yazabiliriz. Burada A yerine x parantezinde kök iki artı bir yazar da A yerine bunu da kök iki ile çarparsak x parantezinde iki artı kök iki olacaktır şu uzunluk. X parantezinde iki artı kök iki olacaktır. O zaman şuradaki üçgenin alanı taban x, yükseklik x çarpı kök iki artı bir bölü iki üçgenin alanıdır. Bu da sekiz kök iki artı sekiz eşitmiş. Yani sekiz parantezinde kök iki artı birdir. Kök iki artı birler sadeleşir. İçler dışlarda x kare on altı, x değeri de dörttür. X değeri dört ise bakın şurası e, burası dört, burası dört kök iki, burası dört artı dört kök ikidir. dört kök ikidir. Evet, bu uzunlukta x yerine dört yazacağımız zaman bakın burayı da kök iki parantezine istersek alabiliriz. X yerine dört yazarsak dört parantezinde iki artı kök ikidir. Buradan bir dik çekecek olursak burası orta nokta olduğu için şu noktada orta noktadır. dört artı dört kök iki ikiye bölünecektir. dört artı dört kök iki ikiye bölecek olursak iki artı iki kök iki olacak. Şu uzunluk iki artı iki kök iki. Tamamı dört kök iki idi. dört kök ikiden iki artı iki kök ikiyi hem ikiyi hem de iki kök ikiyi çıkartacak olursak şu aradaki mesafe, şu aradaki mesafe e, iki kök iki eksi iki olacaktır. Burası orta taban olduğu için şunun yarısıdır. Burası da iki artı iki kök iki olacaktır. Burası iki artı iki kök iki. Burası da iki kök iki eksi iki. X'i bulacağız Pisagor'dan. Pisagor'a göre x'in karesi eşittir iki kök iki eksi ikinin karesi, yani birincinin karesi artı ikincinin karesinden sekiz artı dört eksi sekiz kök iki artı iki artı iki kök ikinin karesi, o da sekiz artı e, sekiz artı dört artı sekiz kök ikidir. sekiz kök ikiler sadeleşir. on iki, on iki daha yirmi dört. X kare yirmi dört ise dört çarpı altı ise kare kökünü alırsak x değerimiz iki kök altı olacak. Cevap da C şıkkıdır.
Evet, soruda söylenen A K ve K B elektronik şeritleri K noktasına birbirine sabitlenmiş. K noktasında bulunan iki tane robot sırasıyla iki ve üç ile doğru orantılı hızlarla hareket ediyor. Bu şu demektir. Buradaki hızı iki V ise buranın hızı üç V'dir. Aynı zamanda vardığına göre iki V'lik hızla iki x'lik yol alırsa üç V'lik hızla da üç x'lik yol alır. Burada üçgen eşitsizliğine göre beşi ortaya alırsak üç x ile iki x'in toplamı beş x'i sağa, üç x'ten iki x'i çıkarttık, x'i de sola yazdık. Buraya ayrı çözdüğümüzde x beşten küçüktür. Buraya ayrı değerlendirdiğimizde beş küçüktür beş x'ten x büyüktür birdir. Evet, soruda elektronik şeritlerin uzunlukları toplamının en büyük, yani üç x ile iki x'in toplamı beş x'in alabileceği en büyük değeri soruyor. Onun için beş ile çarpıyoruz. beş ile çarparsak yirmi beş, beş ile çarparsak beş olacak. O zaman elektronik şeritlerin toplamı beş x yirmi beşten küçük, en fazla da yirmi dört değerini alır. Cevap da D şıkkıdır. Evet, bu soru için en büyük alabileceği üçgenin üç köşelerini birleştirdiğimizde D'yi, B'yi ve G'yi birleştirirsek arkadaşlar şu üçgenin alanını bulacağız. Bu üçgenin alanı için bu şekli tamamladığımızda, bakın şöyle tamamladığımızda, maviyle tamamladığımızda kenarları sekize on boyutlarında bir dikdörtgendir. sekiz çarpı ondan şu üçgenin, yani altı çarpı sekiz bölü iki, bu üçgenin dört çarpı yedi bölü iki eksi şu üçgenin alanını, yani bir çarpı on bölü ikiyi çıkarttığımızda seksenden kırk üçü çıkarttığımızda otuz yedilik alan kalacaktır. Şimdi en küçük alan ise bakın F'yi, E'yi ve D'yi birleştiriyoruz. Taban uzunluğu iki birim. Yüksekliği ise yükseklik şurasıdır bir birim. iki ile biri çarpı ikiye böldüğümüzde otuz yediden biri çıkarttığımızda fark K eksi L farkı otuz altı birim kare olacaktır. Cevap da A şıkkıdır. Evet arkadaşlar, sorudaki verileri buraya yazdık. Bakın L noktası, K noktası da bu üstlerde bir yerde. K üssü M üssü de K M'ye paralel olacak şekilde çizilmiş. Bu şekilde çizilmiş. Buraya x dersek, buraya yedi eksi x dersek, burası da altı olarak verilmiş. Toplamı yirmi bir olduğu için yedisi L M üssü ise on dördü de burasıdır. yirmi birden yediyi çıkarsak on dört kalır. Peki benzerlik oranı, tabanları paralel olduğu için bunların benzerlik oranı yedinin tamamı olan yirmi bire oranıdır. Yani benzerlik oranı bir bölü üçtür. Benzerlik oranı bir bölü üç ise bunun karesini alırsak da alanların oranı çıkar. O da bir bölü dokuzdur. Yani şu alan M ise toplam alan dokuz M'dir diyeceğiz. Toplam alan dokuz M. M'lik alanı bulabiliriz arkadaşlar. M'lik alan taban uzunluğu yedi, yükseklik altı bölü taban çarpı yükseklik bölü ikiden altı ile iki sadeleşir. üç, üç ile yediyi çarptık yirmi bir. Ama bize dokuz M'lik alan lazım. dokuz ile yirmi biri çarpacağız. Toplam alanı bulacağız. dokuz kere bir dokuz, dokuz kere iki on sekiz, yüz seksen dokuz santimetre karedir. Cevap daha şıkkıdır. Evet arkadaşlar, e, yüksekliğe H, açıortaya N, kenar ortayları da V diyecek olursak bakın en büyük V ile e, Açıortaylar ve yükseklikler arasındaki orantı budur. En büyük kenar ortaydır. Aynı köşeye ait. Sonra açıortay, sonra da yüksekliktir. En küçük de yüksekliktir diyeceğiz. Söylenen ifade K L M açısı, yani şu açı alfa diyecek olursak, şuradaki açıya K M L açısına teta diyecek olursak, L K M açısına da pardon K M L açısına teta, K L M açısına şuraya alfa diyecek olursak, L K M açısı da L K M açısı buraya da beta diyecek olursak bu sıralamaya sahipmiş. Alfa büyüktür, teta büyüktür, beta. O zaman alfa büyükse alfanın karşısındaki L uzunluğu büyüktür. Teta'nın karşısındaki M uzunluğundan, o da büyüktür. Beta'nın karşısındaki K uzunluğundan, bu büyüklük sıralamasına sahiptir. Bunlarla e, bu büyüklük sıralamasına sahipse yükseklikler kenarlarla ters orantılıdır. O zaman e, H, bakın M dediğimiz, H K dediğimiz ifade e, K uzunluğu en küçükse o zaman H K daha büyüktür. H M'den H M de büyüktür. H L'den diyoruz. Aynı şekilde yüksekliklerde açıortaylar bu şekilde doğru orantılı, yani N K büyüktür, N M büyüktür, N L diyebiliriz. Aynı şekilde kenarortaylar için de V K büyüktür, V M büyüktür, V L diyebiliriz. Bunları söyleyebiliriz. Evet, aşağıdakilerden hangisi doğrudur? K küçüktür, M küçüktür, L. Yanlış bir ifade. H K büyüktür, H M büyüktür, H L doğru. N K büyüktür, N M büyüktür, N L doğru. V K büyüktür, V M olacak. Bu yanlış ifadedir. V M büyüktür, V M büyüktür ve N M büyüktür H M. Burada söylenen ifade budur. Bakın baktığımız zaman normalde kenar ortay aynı köşeye ait kenar ortay en büyük, sonra açıortay, sonra da yüksekliktir. Bu da doğru bir ifadedir. O zaman iki, üç ve beş doğrudur. iki, üç ve beşin doğru olduğu cevap D şıkkıdır. Evet, bu şekli buraya yeniden çizdik arkadaşlar. G noktası aşağıda kalıyor. Şu D, E, C, B masanın üstünde kalan kısımdır. D ve E noktaları da orta nokta olduğu ifade edilmiş. Peki burası orta noktaysa bakın şöyle çizecek olursak burada bakın buradaki oran nedir? üç x, şurası x, burası da iki x'tir. Bu oran bu şekilde ifade edilir. Aynı oranı burada çizecek olursak G burası ise o zaman burası üç x. G bu nokta ise burası iki x, burası dört x'tir. Burası üç x, burası da üç x'tir. Bunu söyleyebiliriz. Aynı şekilde baktığımız zaman burası G noktası buraya gelmiştir. G noktası nedir? Alt taraf iki x'tir. Üst taraf ne olacak? dört x olacaktır. Bu şekilde bakıldığında masanın üstünde kalan kısmın alanını bulmaya çalışacağız. Yani G şu alanı bulmaya çalışacağız. Öncelikle benzerlik oranı bire iki olduğu için alanların oranı bire ikinin karesi, yani bire dörttür. Bu şu demektir. Şu alan M ise şu toplam alan dört M, şu alansa üç M'dir diyeceğiz. Söylenen ifade birinci kısımda örtünün masa üstünde kalan kısmı üç M'dir.
Masa üstünde kalan kısmı sarkan kısmı, yani M'den otuz altı birim kare fazlaymış. O zaman iki M otuz altı ise M on sekiz birim karedir diyeceğiz. Peki aynı şekilde burada benzerlik oranı dört x'in altı x oranı dört bölü altı sadeleştirirsek iki bölü üç, alanların oranı da karesini alırsak dört bölü dokuzdur. Yani şu alan dört P ise toplam alan dokuz P'dir. Şu alana da beş P kalacaktır. Soruda verilen ifade bu. Eğer M değeri on sekiz ise toplam alan burada neydi? dört M'di. dört M değeri de dört ile on sekiz çarparsak yetmiş iki. Buradaki de dokuz P değeriyle aynıdır. Aynı üçgenden bahsediyoruz. P değeri sekizdir. P değeri sekiz ise dört kere sekizden şu alan otuz iki. P'ye sekiz koyarsak sekiz kere beşten de şu alan kırktır. Şimdi bakalım ne soruluyor. G noktası masanın kenarına gelecek şekilde bir, bir miktar aşağı kayarsa örtünün masa üzerindeki kısmının alanı sarkan kısmının alanından masa üstündeki alan kırktır. Sarkan kısmının alanı da otuz ikidir. Fazlalık sekiz birim karedir. Cevap da A şıkkıdır. Evet, soruda verilen ifade bakın şu şekil kesilerek alta bu şekilde yapıştırılıyor. Şuraya A diyecek olursak, şuraya B diyecek, şuraya C, şuraya D, şuraya da E diyelim. Bu noktaları burada tekrar yazacak olursak burası B kalacaktır. Şu D B C üçgeni kalacaktır. Şurası D'dir. Evet, şu uzunluk, bu uzunluk, şu uzunluk C C üssü uzunluğu dediğimiz D köşesi C köşesi üzerine gelecek şekilde. D köşesi C'nin üzerine gelecek şekilde. Evet, D köşesi buraya gelecekse şu kısa uzunluk A yapıştırılıyor. Evet, burası A, burası B, burası D. Şu uzunluk E'ydi, tamamı E'ydi. Şu C üssü A dediğimiz uzunluk şurası C olacaktır. C, A, şu uzunluk D'dir. Tamamı E olduğu için E'den D'yi çıkarsak burası da E eksi D kalacaktır. Evet, D C A üssü D, C ve A üssü şu aradaki açı doksan altı derece olduğuna göre D C B açısı D C B yani şuradaki açının en büyük tam sayı değeri nedir? D C B açısı burası. Şu X en büyük kaçtır? Bakın buradaki şekli. Ee, yani şuradaki açı doksan altı tamamı olduğuna göre buranın doksan altı eksi x de şu aradaki açıdır. doksan altı eksi x dediğimiz açı D ile A arasındaki D ile A arasındaki şu açıdır. Burası doksan altı eksi x'tir diyeceğiz. doksan altı eksi x'ten x'i çıkarsak burası da doksan altı eksi iki x kalacaktır. Buradaki açıların her biri, buradaki açıların her biri normalde sıfırdan büyük derecelere sahiptir. O zaman doksan altı eksi iki x dediğimiz sıfırdan büyüktür. Buradan iki x doksan altıdan küçüktür. ikiye böldüğümüz zaman x kırk sekizden küçüktür diyebiliriz. X kırk sekizden küçükse x'in alacağı en büyük değer kırk yedidir. Cevap da D şıkkıdır.
Evet, bakın burası x, bu uzunluk iki x'tir arkadaşlar. Buradaki ifadeye göre
Şu mavi üçgenin, eşkenar üçgenin bir kenarı üç x ise buralarda üç x'tir diyeceğiz. Ee, mavi üçgenlerin alanları bir kenarı üç x olan üçgenin alanı, bir kenarı üç x olan eşkenar üçgenin alanı üç x kare çarpı kök üç bölü dörttür. Bu bir. Bu, bundan kaç tane var mavilerden? dört tane var. O zaman bunu da dört ile çarpacak olursak o zaman S bir dediğimiz alan, buna S bir denilmiş çünkü. E, dörtler birbirini götürür. dokuz, dokuz kök üç çarpı x karedir. Çıkan sonuç budur. üç x'in karesini aldık. dokuz x kare çarpı kök üçtür. Şimdi S iki yeşilde. O zaman yeşilde burası iki x, aynı şekilde burası iki x'tir. Bir kenarı iki x olan eşkenar üçgenin alanı iki x'in karesi çarpı kök üç bölü dörtten kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş tane var. beş ile çarparsak buna da S iki diyeceğiz. Evet, bu açtığımız zaman dört x kare dört ile gider. O zaman beş kök üç x kare olacaktır. Bu da S ikidir. S üç ise sarı bölgenin alanı. Bir kenar burası iki x ise iki, dört, altı, sekiz, on. Bir kenarı on x olan eşkenar üçgenin alanıdır. Sarı bölgenin alanı on x kare çarpı kök üç bölü dörttür. Yani onun karesi yüz, dörde böl yirmi beş, S üç dediğimiz ise yirmi beş kök üç x karedir. S bir ile S ikiyi toplayın diyor. dokuz kök üç ile beş kök üç toplarsak on dört kök üç x kare bölü S üçe yani yirmi beş kök üç x kareye böleceğiz. X kareler gider, kök üçler gider. Geriye on dört bölü yirmi beş kalır. Cevabımız da B seçeneğidir.
Evet, soru bir katlama sorusu. Bir yüzü yeşil, diğer yüzü sarı olan D C boyunca katlandığında, evet D C boyunca katlanıyorsa katlama sorularının hepsinde ne yapacağız? Katlanmış halinin açılmış halini bir çizelim arkadaşlar. Şu şekilde çizdiğimiz zaman şurası A noktasıdır. Bura doksan derece. D C boyunca katlandığı için K noktası da doksan derecedir. D K uzunluğu D A uzunluğuna, K C uzunluğu da A C uzunluğuna eşittir. Burası da açıortaydır diyeceğiz. Yeşil renkli D B K üçgeninin alanı yirmi dört birim kare. Sarı renkli D K C üçgeninin alanı otuz altı birim kare. Bura otuz altı ise burası da otuz altı birim karedir. Evet, başlangıçtaki alanın çevresi nedir sorumuz bu. Öncelikle şunu yapacağız. Alanlarla tabanlar doğru orantılıdır. yirmi dörde otuz altı oransa on iki ile sadeleştirsek demek ki şu uzunluk iki A ise bu uzunluk üç A'dır. Bu uzunluk da buna eşittir. Burası da üç A'dır diyeceğiz. <clears throat> Evet, burayı e, yine aynı şekilde şu tabanların oranını da aynı şekilde yazmaya çalışacağım. Şu alan otuz altı, şuradaki yeşille sarının toplamı da altmıştır. Sadeleştirirsek altıya böldük altı, altıya böldük on, daha sade haliyle üçe beştir. Bu alanların oranı e, A D C üçgeni ile D B C üçgeninin alanları oranı üçe beş ise tabanların oranı da üçe beştir. Şurası üç B ise burası beş B'dir. Aynı şekilde e, üçe beş oran varsa burada da üçe beş oran vardır. Zaten burası üç A ise burası da beş A'dır. Demek ki buraya da üç, dört, beş üçgeninden buraya dört A kalacak. Yani dört A dediğimiz uzunluk beş B ile üç B'nin toplamı sekiz B'ye, B, A değeri de iki B'ye eşittir. A yerine iki B yazacak olursak burası dört B, iki B yazacak olursak burası da altı B'dir. Bura dört B, bura üç B'dir ki bura beş B olmuştur. Şu üçgenin alanı üç B ile dört B'nin, üç B ile dört B'nin çarpımının yarısı üçgenin alanı, o da yirmi dörttür.
Evet, buradan sadeleştirmeleri yapacağız. üç ile yirmi dört giderse sekiz, sekiz ile dört sadeleşti iki, iki kere iki dört, b kare dörde b değeri de ikiye eşittir. B değeri ikiye eşitse burası altıdır. B değeri ikiye eşitse burası ondur. Toplam uzunluk burası on altıdır. Evet, A yerine A'ya iki B yazarsak burası altı B olacaktır. B'ye de iki yazarsak burası on iki olacak. Zaten on iki, on altı, yirmi üçgeni vardı. Bu üçgenin çevresi on altı, on iki daha yirmi sekiz, yirmi daha kırk sekiz birimdir diyeceğiz. Cevap da E şıkkıdır.